Evet, selam arkadaşlar. Bu videomu da böyle çekmeye karar verdim. Polonya'nın başkenti Varşova'nın Lomianki bölgesinden hepinize mutlu yıllar dileyerek başlıyorum. Bugün 2025'in ilk günü. Bu videomda ne anlatacağım? Bu videomda şunu anlatacağım. Ben bazı videolar seyrettim internette. Size de denk gelmiştir. Polonya ile ilgili olan arkadaşlar bol bol video seyrediyorlar, görüyorum. Şimdi Uber taksi şoförlüğü yapan arkadaşların genel olarak şöyle bir söylemleri var. Diyorlar ki günlük olarak ortalama 500 zloty civarında bir para kazanabilirsiniz. İşte 3 kere 5 15, ayda 15 bin zloty para yapar. 5 binini harcasanız 10 bin zloty size para kalır. Kabataslak olarak söylüyorum. Zloty'nin şu anda 8,5 lira olduğunu düşünürsek 85-90 bin lira civarında bir para cebinize para kalır. Tabii bunu seyreden arkadaşlarda da şöyle bir şey oluyor. Oo, deli para. Ben burada asgari ücrete çalışana kadar gideyim bari orada çalışayım. Bakın arkadaşlar, birinci konu şu. Türkiye ehliyetiyle artık burada şoförlük yapamazsınız. En azından 6 ay boyunca yapamazsınız. Geçtiğimiz Temmuz ayında, 2024'ün Temmuz ayında Polonya hükümeti şöyle bir karar aldı. Artık Uber taksi şoförlüğü yapacak olan kişilerin mutlaka Polonya ehliyeti olacak. Polonya ehliyeti olmayan arkadaşlar maalesef taksi şoförlüğü yapamayacak. Ayrıca taksi şoförlüğü yapabilmeniz için taksi lisansı denilen bir şey var. Bu da identyfikator diye geçiyor burada. Onun da resmini şu videoda şurada bir yerlere koyarım. Onun da çıkması ortalama 2 ay, 2-2,5 ay kadar sürüyor. Sizin öncelikle buraya bir şekilde yeşil pasaportla ya da vizeyle, normal turistik vizeyle gelip bir partnere giderek partnerle dostava yani teslimat için sözleşme yapmanız gerekiyor. Buradaki partnerler bunu hemen yapabilirler. Sizin için bir çalışma iznine başvuracaklar. Çalışma izninin çıkması ortalama 2 aydır ama çalışma iznine başvurduktan sonra genel olarak çalışabilirsiniz. Tabii vizeniz varsa o dönemde çalışabilirsiniz. Pek bir sıkıntı çıkartmıyor burada Polonya polisi. Ama yasal olarak çalışamazsınız, onu söyleyeyim. Çalışma izniniz çıktıktan sonra ilk yapacağınız şey yine partneriniz aracılığıyla ya da bir avukat aracılığıyla oturum sürecini başlatmak. Oturum sürecini başlattığınız için, yani evrakları toparlayıp yabancılar şubesine verdiğinizde size kırmızı mühür basılmış bir kağıt veriliyor.
Bu kırmızı mühürlü kağıtla artık ülkede yasal hale geliyorsunuz. Çalışma izniniz de var. Tabii çalışma izniniz geldiği andan itibaren çalışırken mutlaka burada sigorta ödemeniz gerekiyor. Bu sigorta dediğimiz burada ZUS diye geçiyor. Eğer Polonya'da çalışırken ZUS ödemezseniz çalışma izniniz olsa dahi asla oturum alamazsınız. Mutlaka ZUS ödenmesi gerekir. ZUS da 3 aşağı 5 yukarı şu anda 2300-2400 zloty civarında. Şimdi bunu bir köşeye koyun. 2300 zloty diyelim ona. En az paylaşımlı bir evde, paylaşımlı bir odada kaldığınızı kabul ediyorum. Bir ev kiraladığınızdan değil. Diyelim ki bir pansiyonda kalıyorsunuz. Odada 2 ya da 3 kişisiniz. O odaya aylık minimum 1000 zloty para verirsiniz. Onu da koyun bir köşeye. Yeme içme masrafınız kabataslak olarak ben geldiğimden beri tüm masraflarımı yazıyorum. Aylık ortalama 1200 zloty civarında, 1200-1250 zloty civarında yeme içme masrafınız tutar. Onu da bir köşeye koyun. Partner sizden her hafta çalıştığınız için şu anda 35 zloty'ydi. Dostava dağıtım teslimat için. 35 zloty sizden para kesiyor. Yani paranız partnere yatıyor. Size ödeme yapılırken 35 zloty haftalık olarak kesiliyor. Geri kalan para sizin hesabınıza yatırılıyor. O da 35 zloty dersek 70, 140. 140 zloty de aylık ona vereceksiniz. Tamam. Diyelim ki bunların hepsini karşıladınız. Çok çalıştınız. Cebinize bir miktar para kalabilir. Gelelim ehliyet değişimine. Ülkede 6 ay olarak, 6 ay yasal olarak kaldınız. Ehliyet değişiminiz yapılacak. Partner size bu konuda yardımcı oldu ve ehliyetinizi aldınız. Ehliyet almadan önce Türkiye'den getirilmesi, mutlaka Türkiye'den getirilmesi gereken evraklar var. Onu ayrıca küçük bir videoyla yazacağım. Küçük bir videoyla onu ayrıca paylaşacağım. Onları getirmezseniz ehliyetinizin çıkması da yaklaşık 2 ayı bulur. Eğer o evrakları getirirseniz apostilli bir evrak, yani ehliyetinizin gerçek olduğunu Türkiye'den belgeleyen bir belge var. Onun ben resmini yine şuraya koyayım. Nüfus müdürlüğünden gidip o belgeyi alıp apostil arkasına mutlaka bastırarak almanız gerekiyor. Onu aldığınızda ehliyetiniz daha çabuk çıkıyor. Bu arada önce Dostava'yı anlatayım. Dostava'da Ya bisikletle, ya elektrikli bisikletle, ya motosikletle ya da arabayla, yani taksiyle bu işi yapabilirsiniz. Dostava için kullanılan araçların ortalamasını söyleyeyim. 300 ile 350 zloty haftalık kiraları araçların. Bunlara yaklaşık olarak bir o kadar da şey koyabilirsiniz. Yakıt masrafı. 700 zloty. Bu günlük 100 zloty yalnızca araç sizden para yer. Günlük 100 zloty. Ve siz eğer o gün sabah çok erken saatlerde kalkıp akşam geç saatlere kadar çalışırsanız, yani günlük ortalama 12 saat civarında çalışırsanız, alacağınız para haftalık olarak günlüğe böldüğünüzde değişebilir. Ama haftalık olarak günlüğe böldüğünüzde bana göre en fazla alabileceğiniz para 250-300 zloty'dir günlük. Bunun 100 zloty'si araca gider yakıt ve kira olarak. Sizin elinizde 200 zloty kalır. Bu 200 zloty ile biraz önceki söylediğim hesapları tekrar bir toplayın bakayım elinize ne kalacak. Ben ilk geldiğimde 3 ay kendi Türk ehliyetimle Uber taksi şoförlüğü yaptım. Sonra 17 Temmuz'da hükümet bu kararı alınca Türk ehliyetiyle artık yapılamıyor, mutlaka Polonya ehliyeti diye. Benim ehliyeti almama 2 ay kalmıştı. 2 ay boyunca ben dostava yaptım. Emekliyim, Türkiye'de emekli maaşım var. Ben 2 ay boyunca o emekli maaşımı buraya çekmek zorunda kaldım. Burada çalıştığım tüm para gitti. Ha, ben şeyde kalmadım. Paylaşımlı bir odada kalmadım. Ben ev kiraladım. Benim ortalama 2000 zloty civarında, 2000-2500 civarında giderleriyle birlikte bir ev kiram vardı. Ama çok fark etmeyecek. Yani burada kazandığınız para kesinlikle buraya gidecek. Onu bilginiz olsun. Gelelim şoförlüğe, Uber taksi şoförlüğüne. Uber taksi şoförlüğünde eğer sabah saat 4 ya da 5 gibi kalkıp işe başlarsanız ve akşam ortalama saat 19 gibi, ben öyle yapıyorum. Saat 19 gibi dükkanı kapatıp eve gelirseniz günlük kazancınız 400 ile 500 zloty arasında olacaktır kesin. Tabii öğlen yemeğini bir saat arada çıkartıyorum. Ben şöyle yapıyorum, kendimden bahsedeyim. Sabah saat 5 gibi teker dönmeye başlıyor. Öğlen saat 11'de öğlen yemeğine geliyorum. Saat 1'e kadar önce kahvaltımı yapıp sonra biraz kestiriyorum. Artık yaşlıyız, biz o kadar genç değiliz. Bir saat kestiriyorum, sonra kalkıp elimi yüzümü yıkayıp tekrar işe çıkıyorum. Akşam saat 19'da üstüne 1000 dolar, <laughs> 1000 zloty de verseler bir daha tamam. Ben saat 19'da pilim bitiyor. Hemen koşup geliyorum.
Benim günlük ortalamam 500 zloty civarında. 400. 300'de olduğu oluyor. 600'de de bazen nadiren de olsa çıkıyor ama günlük ortalama 450-500 zloty civarında. Mesela hazır buradan geçerken şurası buranın en büyük alışveriş merkezlerinden bir tanesi Auchan. Bu da Auchan'ın kendi benzinliği. Bakın burada fiyatları görebilirsiniz. Mesela LPG 3.07. Ben geldiğimde 2.84'tü bu. Şu anda 3.07'ye çıktı. Auchan bu arada en ucuz satan yer. 3.27, 3.30'a kadar LPG çıkabiliyor. Ben kendi aracım var. 98 oktan alıyorum. Burada 6.89 zloty. Diğer yerlerde de 7.15'e kadar, 7.20'ye kadar çıktığı oluyor. Evet, gelelim şimdi araç alımına. Her şeyi ben tek videoda anlatayım, bitireyim. Aklınıza bir şey takılırsa tekrar şey yaparım. Yeni videolar çekerim. Burada araç almak için çok bir şeye ihtiyacınız yok. Bir meldunek denilen bir adres kaydına ihtiyacınız var. Eğer ev kiraladıysanız ev sahibiyle yapacağınız kira kontratının bir örneğini bağlı bulunduğunuz yerdeki belediyeye giderek ben adres kaydı yapmak istiyorum diyorsunuz. Sizin vizenizin bitim tarihine kadar olan süre içerisinde size bir oturum veriyorlar. Oturumunuz varsa, oturum derken bu arada ikamet kaydı. Yani oturum kartı ya da Avrupa'da gezme hakkı falan değil. Siz burada geldiniz, bir yerde ev kiraladınız. Yasal o anda vizeniz var. Meldunek verebilirsiniz. Yani ben şu adreste kalıyorum diye gidip belediyeye bildirip oradan bir oturum kağıdı alabilirsiniz. Neden bunu özellikle ısrarla söylüyorum? Eğer ülkede yasal olarak bir oturumunuz, oturum diyorum kusura bakmayın. Yasal olarak bir adres kaydınız yoksa araç alamazsınız. Kesinlikle araç alamazsınız. Yani üstünüze alamazsınız. Araç satın alabilirsiniz, üstünüze alamazsınız. Bir de size PESEL numarası lazım. PESEL numarası için de herhangi bir oturuma gerek yok. Turist olarak bile geldiğinizde gidip buradan PESEL alabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir belgesi var, dolduruyorsunuz. Sizin mesela diyelim ki ben atıyorum 68 doğumluyum. 68'in 5. ayının atıyorum 20'sinde doğdum. PESEL numaranız 68 05 20 diye başlayıp sonuna 5 rakam daha eklenerek bir Türkiye'deki TC kimlik numarası gibi size bir numara veriyorlar. Bu sizin artık buradaki yasal numaranız oluyor. PESEL numarası ve meldunek yani adres kaydınızı aldığınızda üzerinize bir araç geçirebiliyorsunuz. Bunun için Dediğim gibi herhangi bir oturuma, çalışma iznine veya herhangi bir şeye ihtiyacınız yok. Adres kaydı olması yeterli. Vizeniz bitti, gidiyorsunuz, aracınız ne olacak? Satacaksınız ya da burada bırakacaksınız. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Araç fiyatları çok ucuz. Kesinlikle çok ucuz. Araçla ilgili bazı videolar zaten yapacağım ama öncelikle o araçlarla ilgili bazı bilgileri vereyim burada. Çünkü geldiğimde gerçekten ben çok şaşırmıştım. Şöyle söyleyeyim. Ben Türkiye'de 2015 model bir Doblo'm vardı. Öyle çok ahım bir Doblo da değil. Kazasız belasız bir araçtı. Boyası moyası falan yoktu. Ben onu sattım. O paranın işte bir kısmıyla buraya geldim. Yedim, içtim, gezdim, tozdum. Kalan parayla 2015 model Toyota Auris, 2016 model Toyota Auris hibrit bir araba aldım. Aracı ilk aldığınızda, bakın bunu mutlaka bir yere not edin. Aracı ilk aldığınızda araç satım fiyatının, yani alım satım fiyatının %2'si kadar bir vergi ödeyeceksiniz. Örnek veriyorum, aracı 50 bin zlotiye aldıysanız bunun %2'si kadar bir vergi, 1000 zloty gideceksiniz devlete yatıracaksınız. Daha sonra bu vergiyi yatırdıktan sonra ömrü billah bir daha vergi yok. Öyle Türkiye'deki gibi 6 ay boyunca 6 ay geçti pul parası, yan yattı, çamura battı parası, deprem oldu hadi şu pulu ikine çık. Öyle bir şey yok kardeşim. Yok. Arabanı alıyorsun, bir kere vergisini yatırıyorsun, ömrü billah kullan. O yüzden burada araba çok kıymetli bir şey değil. Bir, iki. Aracınızı aldınız. Bu sizi neyden kurtaracak? Mesela benim kendi aracımdan bahsedeyim. Yok boş ver. Şöyle bahsedeyim. Şu anda burada Uber yapabileceğiniz %90 Toyota Auris, Toyota Prius. Bu iki araç kullanılıyor. Bu araçların da haftalık kiraları ortalama 650 zloty ile 800 zloty arasında değişiyor. Modeline göre, aracın durumuna göre. Eski model araçlar Uber'de çok iş yapmıyor. Neden iş yapmıyor? Uber'in çeşitli kategorileri var. Müşteri taşıma kategorileri var. Bunlar Uber X, Uber Comfort, paylaşımlı olanları var. Onu da videonun şurasına bir yere koyarım. Her biri farklı. 10 kilometre bir müşteriyi 10 kilometre taşıyacaksınız. A noktasından B noktasına. Eğer paylaşımlı giderse, ki yolda başka müşteri de alabilirsiniz. Uber zaten bunu hemen tanımlıyor. Atıyorum adam 10 zloty'ye gidiyor. Eğer Uber X, yani kendi Tek başına kiraladıysa bu aracı 15 zloty'ye gidiyor. Konfort bir araç istiyorsa atıyorum 20 zloty'ye gidiyor. Aynı araç farklı fiyatlarda. O yüzden aracınız yeni olursa mesela çoğu müşteri ben eski arabaya binmek istemiyorum kardeşim. Düzgün bir araba gelsin gideyim diyor. Konfort. Bildiğim kadarıyla bu sene 2014 model ve üzeri olan araçlarda konforta müsaade ediyor. Diğer eski araçlarda bu yok. Ben şu an kendi aracımla bunu yapabiliyorum. Gerçekten tatlı para bırakıyor. Bir araç alabilirsiniz. Aracınızla yaparsınız. Aracınızın size aylık getirisi 3000 zlotidir. Ya da 3000 zloty ekstradan kira verirsiniz. Tercih size kalmış. Ben geldim yaklaşık ilk 5-6 ay kiralık bir araç kullandım. Kiralık bir araç derken 4-5 araba değişmek zorunda kaldım. Çeşitli sıkıntılar çıkıyor. Araç sahipleriyle sıkıntı çıkıyor. Araçlarla sıkıntı çıkıyor. Değiştirmek zorunda kaldım. En son evet ya ben tamam artık burada kalıcıyım. Oturum sürecim de sonuçlanmak üzereydi. Hala sonuçlanmak üzere de. Ama ya en kötü ihtimal aracımı satar öyle giderim dedim. Bir araç aldım. Şu anda o aracın bana aylık getirisi 3000 zloty. Aylık getirisi 3000 zloty. Araç alabilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Oturum sürecini biraz anlatayım. Oturum süreci için, oturuma başvurabilmeniz için çeşitli evrakları hazırlamanız gerekiyor. Türkiye'den bazı videoları seyrederek ben de bazı yerleri aradım gelmeden önce. Vallahi 5000 eurolar, 4000 eurolar havalarda uçuşuyor. Herkes paranın peşinde. Ya biz çalışma iznini de alırız, oturumunu da alırız, şunu yaparız, bunu yaparız. Kardeşim bakın ben buradan söylüyorum. Kimsenin bir numara yaptığı yok. Eğer doğru partnerle çalışırsanız, ben burada hiçbir partneri övmem, hiçbir partneri kötülemem. Doğru partnerle çalışırsanız yasal olarak çalışma izninizin çıkarılması, oturum sürecinin takip edilmesi, ehliyet değişimi gibi bütün yasal süreçlerde size ücretsiz hizmet veriyorlar. Benim çalıştığım partner şu anda bunları yapıyor. Bir kuruş para ödemenize gerek yok. Ama bunu yaparken de mesela size diyor ki git vergi dairesinden borcu yok yazısı getir. Gidiyorsun, anlaşamıyorsun, dil yok. İşte Translate'te konuşmaya çalışıyorsun. Karşı taraf bunu kabul etmiyor. Bizdeki memur arkadaşlar çok yardımseverdir. Ben de 30 sene devlet memurluğu yaptığım için bilirim. Bizim gibiler pek yardımcı olmuyorlar.
Ha, o zaman böyle bir dile ihtiyaç duyduğunuz oluyor. Ama onun dışında bütün evrakların hazırlanması, getirilmesi, bilmem ne yapılması partner tarafından yapılıyor. Eğer ya ben geleceğim kardeşim bana bir partner öner derseniz başım gözüm üstüne, bildiğim, temiz olduğunu bildiğim ve gerçekten size yardımcı olabildiğini düşündüğüm bir iki partner arkadaşın adreslerini, telefon numaralarını veririm. Benim çalıştığım partnerde sürekli Türkçe bilen bir eleman var. Genellikle Özbekler çalışıyor. Türkçe biliyorlar. Telefonu açtığınızda ya da Telegram üzerinden size mutlaka yardımcı olurlar. Dediğim gibi ben hiçbir partnerin reklamını yapmıyorum. Hiçbiri benim babamın çocuğu değil. Ya işte bu da şunun reklamını yapıyor, bunun reklamını yapıyor derlerse eyvallah diyeceğim. Ama ben kimsenin reklamını yapmıyorum. Ama şunu söylüyorum. Para çok zor kazanılan bir şey. Hepimiz para için buradayız. Yoksa ben niye bu yaşta emekli adamım çıkayım buraya geleyim? Para için buradayız. Paranızı kaptırmayın. Oturum süreciyle ilgili olarak hiç kimse size bir günlük yardım bulunamaz. Yani bir gün öne alamaz. Bir gün geciktiremez. Belli başlı evraklar var. Hazırlanıp götürülüp yabancılar şubesine elden veriyorsunuz. Bitti bu kadar. Başka bir numarası yok. Yani size oturum yaparız falan filan hiçbir şey yapamaz kardeşim. Evraklar belli. Evrakları hazırlayacaksın. Yabancılar şubesine götüreceksin ya da postayla göndereceksin. Ki elden teslim etmenizi salık veririm. Mutlaka elden teslim edin. Çünkü o kırmızı mühürlü kağıdı alın. Vizeniz bittiğinde bir polis sizi durdurursa o kırmızı mühürlü kağıdı gösterdiğinizde olay bitiyor. Yaklaşık 6 ay içerisinde benim tam 6. ayda parmak izi randevusuna çağırdılar. Evraklarınız inceleniyor. Eksik bir evrağınız varsa size parmak izi randevusu veriliyor. Randevuya gelirken de şu evrakları getirin deniyor. Ben eksik olan evraklarım vardı. Onları da götürdüm. Parmak izi randevusuna gittiğimizde sağ elinizin ve sol elinizin işaret parmaklarının izleri alınıyor ve pasaportunuza kırmızı bir mühür vuruluyor. Orada da randevuda da davanızın ne zaman sonuçlanacağına dair hemen o gün size bilgi veriliyor. Mesela ben işte 11. ayda parmak izi randevusuna gittim. Bana 1. ayın 27'sinde senin davan sonuçlanacak kardeşim dediler. Sonuçta oturum süreci dediğiniz aslında bir yasal dava süreci, bir mahkeme süreci. O gün ne çıkacak bilmiyorum. İşte ben bugün 1. ayın 1'i, yani 27 gün sonra benim oturum sürecim belli olacak. Şöyle göstereyim. Yılbaşı olduğu için çok güzel süslemeler var.
O konuda para kaptırmayın. He, ya ben kardeşim uğraşamam. Benim param var. Birisi benim adıma bu evrakları tamamlasın, şöyle yapsın, böyle. Başım üstüne. Karar sizin. Bir şey diyemem. Ama ben buraya gelirken bu daha önceki videolarımı seyreden arkadaşlar bilir ki ben bazılarını sinirlenip silmiştim. YouTube'da bulamazsınız o şeyleri. Ben buraya gelirken kendi kendime tek bir söz verdim. Dedim ki asla kimseye bir kuruş para vermeyeceğim kardeşim. Vermeyeceğim. Kimseye bir kuruş para vermeyeceğim. Bu işi ya kendim yaparım ya da döner evime giderim. Ama şu ana kadar da yaptım. Lehçe biliyor muyum? Yani siz gelmeden önce bakıp bir iki gün içerisinde öğrenebileceğiniz kadar Lehçe biliyorum. Onun dışında maalesef bir bilgim yok. Abi bir sene olmuş oradasın ya, hiç mi öğrenemedin? Şöyle söyleyeyim. Bunun için zamanım yok. Geldiğinizde ne demek istediğimi anlarsınız. Sabah saat 5'te arabaya biniyorsunuz. Uygulamanızı açıyorsunuz. Size navigasyon yapıyor. Git şuradan müşteriyi al diyor. Gidip o noktadan müşteriyi alıyorsunuz. Bindiğinde, aracınıza bindiğinde size günaydın ya da merhaba gibi çok basit bir kelime kullanıyorlar. Siz de bunu öğreniyorsunuz. İnerken de teşekkür ederim diyor ve iniyor. Yani günaydın, teşekkür ederim. Bunun dışında bir dile ihtiyacım olmadı. Belki biraz benim kendi eksikliğim oldu ama ben şu ana kadar aman mutlaka Lehçe öğrenmeliyim demedim. Aksine benden size bir abi tavsiyesi. Mümkünse bir dil öğrenmek istiyorsanız İngilizceye yüklenin. Buradaki insanların %90'ı şakır şakır İngilizce konuşuyor. Hatta ben bazen kendimi böyle o konuda atılmış gibi hissediyorum. Yani ufacık çocuklar biniyor. İşte Lehçe konuşuyorlar, anlamıyorum diyorum. Rus musun diyor. Ukraynalı mısın diyor. İngiliz mi? Hani çocuklar bu arada bu dillerin hepsini konuşabiliyor. Ben Turkish deyince "Aa" falan gülüyorlar. Hani içinden adam ulan ne davar adam bu ya falan. İnsan <laughs> şurada çalışıyorsun, bir dile ihtiyacın olmaz mı gibilerinden belki de söylüyorlardır. Vallahi ne yapın edin, İngilizceyi çözün. Yani İngilizce derdinizi anlatabilirseniz Lehçeye ihtiyacınız yok burada. Evet, ben videoyu çok uzattım. Aklınıza takılan şeyler olursa videonun altına yorum yazın. He, abone olun, abone. <laughs> Abone olun ki ben de daha çok video çekebileyim. Hadi Allah'a emanet olun.